Geçen sana bir soru sormuştum, bana söylemek istediğin bir şey var mı diye.
Evet, ben de cevabını vermiştim.
Eksik vermişsin.
Eksik falan vermedim Meryem Hanım. Nazlı'yla durumum neyse onu anlattım.
İlyas'la durumunu anlatmamışsın.
Ne durumu?
Özgür. Bir akşam yemeğinde kırmızı elbiseler, topuklu ayakkabılar, el ele tutuşmalar. Sence bu durumda bana anlatılmamış gizli bir şeyler yok mu?
Sizin durumunuzu konuşmak için İlyas beni yemeğe davet etti. Ben de normalde yemeğe nasıl gidersem öyle gittim. Bunda sizden izin isteyecek bir durum olduğunu düşünemedim.
İlyas seni tehdit etmişti ya. Sen seni her tehdit edenin elini mi tutuyorsun?
El ele tutuşmadık da İlyas yemeğin detaylarını gelip size böyle mi anlattı?
İlyas bana bir şey anlatmadı. Ama nişanlısı gelip bunları anlattı. Bir de el ele fotoğrafınızı gösterdi. Ben Esra'nın karşısında ne durumuna düştüm? Dün aldatılan kadın, bugün İlyas'ın nişanlısının aldatılmasına vesile olan kadın.
Meryem Hanım, bir aldatma falan yok. Ayrıca İlyas'ın nişanlısı hafiyelik yapacağına gelip masaya otursaydı. Ha, bu arada İlyas'ın nişanlı olduğunu bilseydim akşam yemeğine gider miydim? Gitmezdim.
Öyle mi? Artık biliyorsun. O kırmızı ayakkabılarını denk al. Attığın adıma da dikkat et.